Araba dolaşıyormuş. Uy, yok ettim. Hocam anası da Umarov'un maymunu. Maymun. Sen beni mi keseceksin? Oğlum o kafadan çıkın la. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bana soracak olursanız ben iyiyim. Elhamdülillah. Canlarım, elimizde Sun var. Yanında Musti var ve Yunus Emre var. Çekilişi kazanan kardeşimiz. O da geldi, katıldı. Bugünkü içeriğimizin içinde ne var? <laughs> Hocam gördüğünüz üzere bizde iki tane ışınlanma var. Varış yani. Bu varışla beraber Selena bir yerlere morp atacak ya da ne diyorlar, bok atacak, ayıptır söylemesi. Ve biz oraya ışınlanıp oyunu bitirmeye çalışacağız. Çok zevkli olacağını düşünüyorum. Bugünkü menüde bu var. Bakalım inşallah kazanacağız. Karşımızda da Mami 242 var. Mami 242 kardeşim. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Sen onunla biraz uğraş, ben bunu keseyim. Heh. Mami. Sen o minyonu kaybedersen iyi tatlı olur ya kardeşim benim. Al sen onunla dövüş biraz. O arada da minyon ölsün, gebersin. Hadi lan, hadi minyon. Tamam. Bunu da son vuruşunu alalım. İlk kanı kim aldı bizden? Fanny almış. Güzel. Güzel hocam. Güzel. Güzel. <laughs> Evet, Mami şu an benim garibanla savaşıyor. Aa, Fanny öldü. Fanny öldü. Musti 2'de 2 atmış orada. Senin Allah'ına kurban. Çocuk. Harikasınız be. Bizim Moskova'muz da maşallah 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 maşallah. Elmas yaramış kardeşime. <laughs> Şimdi burada bekliyoruz böyle. Takılıyoruz hocam. Ta ki 4-5 olana kadar. Dakika 7'ye 8'e kadar böyle safe bir şekilde bekleyeceğiz. Bunu yapmamızın sebebi şu anki dakikalarda hiçbir şey yapamayız. Kulelerin kalkanı falan var. Bilginiz olsun. Şöyle son vuruşunu alırsam. Al bu da sana. Bunu da son vuruşunu alayım. Şu an kasılmış olarak yani şu an öndeyiz. Bayağı 200 gold öndeyiz. Bunu da son vuruşunu kaçırtırsam çok güzel olacak. Kaçırmadı. Güzel. Şimdi bizde sadece varış olduğu için dikkatli oynamamız lazım. Ölmememiz gerekiyor. Hop. Şöyle. Bu minyonu da alırsam hemen ışınlanacağım mid koridoruna. Tamam. Hemen ışınlanalım mid koridoruna. Orada minyonlar var. Minyonlarımızı alalım.
Seriden şurayı da itelim. Hatta ultiyi açayım ben. Vur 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 vur. Vur. Gir bakayım kuleye. Baba bu oyun böyle. Selena falan diyor Hylos. Hayır hayır, sen de olma, sen olmaz, sen olmadın. Sen olmaz, sen olmaz. Tamam. Tamam tamam. Şimdi Gold'da 300 gold fark atmışız ama hızlı bir şekilde yukarıya gidip oynamamız lazım. Seriden bunu tam 68 gold hiç yoktan iyi. Ayakkabı falan almam lazım. Birazcık hızlı şey dönsün diye. Gel lan bakayım. Gel lan. Al sana. <laughs> Ultisini aldık. Mami, Mami o ben değilim. Mami bu benim bu. <laughs> Geldik, son vuruşunu attı. Güzel, güzel. Gördünüz varış ne işe yaradı gördünüz. Hemen mid koridorunda kimse yokken çaktırmadan gittik. O arkadaşı kulesinde bulunan altınları yedik. Şu an farmda zirveye oturacağız. Aynen öyle hocam. Şöyle efendime söyleyeyim, buraya da vur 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 vur. Seriden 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 seriden. Rakipte bir Moskov görüyorum. Allah oğlum, ben nereye ışınlandım? Sen yanlış oldu kardeşim. <laughs> Korkudan. <laughs> Olur öyle şeyler. Biz de Omarov'uz yani. Seni birazcık kandırabilirsem iyi olacak. Güzel. Güzel hocam. Bunu da hemen seriden <clears throat> şu arkadaş yapalım. Tamam. Sen buraya gelirsen seni gebertirim. Aldım ben bunu. Aha, ultisini açtı. <laughs> Musti'den çok güzel bir... Musti onu alma hırsız. Musti! Musti şuraya bir şey bırak. Şöyle iki defa falan atayım. Araba geliyor. Arabanın geldiğini gördüm. Şimdi hocam şuraya bir görüş bırakmasını isteyeceğim ama Musti'miz ölmesin. Şöyle seriden Musti'ye bir yardım edebiliriz. Ya şu çok güzel bir olay değil mi? Çok iyi, çok iyi. Anne telefonla konuşuyorsun. Farkındayım. Çok güzel. Hocam Varış'ın gücü. Varış'ın gücü hocam. Al bununla da kavga etsen ben geliyorum. Heh, devam et. Şöyle bir iki tane vurak. <laughs> Güzel, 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 güzel. Orada Argus'un canını gördüm.
Güzel. Güzel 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 güzel. Çok güzel. Bizim Selena'mız öldü. Bu iyi olmadı işte hocam. Argus. Uy, Argus da ölmüş. Hemen koşalım. Bakın size göstereyim. Kuleye. Yapış ulan. Yapışın lan maymunlar. Vurun. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Bunu da aç. Ha. Bu kuleyi de açtık hocam. Dakika 6'ya haberiniz olsun. <laughs> Hocam bunu ne yapabiliriz? Tamam şu an şunu alalım ya. Yapacak bir şey yok. Mesele o değil zaten. Bakın. Varışım da var zaten. Seriden. Buraya vuralım. Vur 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 vur. Vur oğlum, keseyim seni. Keseydim iyi olurdu. Keseydim iyi olurdu. Neyse, kulenin canı bir dahaki sefere kalmayacak. Bunu bilin. Işınlanımız var. Varışımız doğduğumuz gibi buraya ışınlan. Keşke oraya bırakmasın. Bu arkadaş gelip bunu alırsa kötü olur ya. Aha vallahi Allah. Tüh. Buraya. Buraya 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 buraya. Selena baba. O da ölmüş ki garibim. Neyse. Ne yapacağız? Hocam seriden buraya. Hop ışınlanacağız. Şöyle seriden burayı da alalım. Hop. Aldık mı? Aldık. Şimdi bu kuleyi de açacağız. Şimdi ama öncelikle şu gözümüzün olduğunu hatırlayıp gel lan buraya. Tamam. Gel bakayım sen de buraya. O kule açıldı zaten. Sonra kavga edin. Geldim. Geldim, bizimkini kesmesinler. Musti. Musti buraya. Musti, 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 Musti. Musti. Uy. Bizim hasar şaka mı? Gel lan buraya. <laughs> Güzel. Güzel. Musti, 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 Musti. Musti buraya, Musti buraya. Musti. <clears throat> Musti şuraya, Musti. <laughs> Böyle anlaşıyoruz. Kusura bakmayın. Ha. Seriden buraya açtık. Aferin lan Musti. Teşekkür ederim. Evet. Ama şu an aynen, aynen, aynen. <laughs> Şimdi hocam bu bizim şimfenimiz ah öldü be, öldü be. Neyse şuradan seriden şurayı alalım. Şimdi ne yapabiliriz? Lord'a girebiliriz. Lord'a girin. Oo, araba dolaşıyormuş. Uy, yok ettim. Hocam anası da Omarov'un maymunu. Maymunu, maymun, maymun, maymun.
Gel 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 gel. Toplan toplan toplan. Lord'u da aldırabilir seriden. Vur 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 vur. Ah, havaya kalktı. Şimdi efendime söyleyeyim. Maymun. Sen beni mi keseceksin? Oğlum o kafadan çıkın la. O ilham açayım Moskov'la 20 kişiyi keseyim. Öyle bir dünya yok. Kardeşim benim. Oyunda top gold bende. Haberin olsun. Karşında <laughs> 2 günlük çocuk yok. Baba. Oğlum oğlum Swizzy. Swizzy ne yaptın? <laughs> Hocam bu video çok kısa olacak gibi ya. Ah be ulan kaçtı son anda. Tamam bir çıkalım bir çıkalım bir çıkalım bir çıkalım. Bir çıkalım bir çıkalım. Ama bunu da alalım yani. Şimdi ayıptır söylemesi. Bunu kesmemiz lazım. Son vuruşunu alayım. Tamam maymuncuk sen git ona vur. Ben geliyorum. Güzel. Geri çekil. Geri çekil. Bitirmeyin. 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 Bitirme. Bitirme Moskov. Bitirme. Kuleyi de açalım. Hop hop hop. Hocam efendime söyleyeyim. Çık geri çık. Çık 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 çık. <laughs> Hocam <laughs> oyun sonu kuleye verilen hasarı görmek istiyorum şu an. Evet. Aziz Allah. Ezan okunuyor. Şöyle çaktırmadan burada dursak. Şöyle. <gasps> Öldü Cafer ya. Cafer öldü. Çık geri. Oyun çöktü az önce. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Çıkın. Çıkın çıkın çık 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 çık. Lan bitirmeyin. Bitirme. Allah Allah. Lan bitirme bitirme. Çık çık hocam çık. Kardeşim çık. La videodayım ya. 2 dakika bir şey yapacağız. Siz de bırakmıyorsunuz ha. Puh. Çocuklar beni çıldırtacak ya. Çık babacım çık çık. Ya anlatmak istediğim, göstermek istediğim şeyleri tam olarak gösteremedim. İçime sinmiyor. Allah Allah ya. Kardeşim salar mısın? Salmazsın. Oraya geldiysen zaten o smite'i atacaksın. Onu anladık. Şimdi hocam bakın. Bizimki nereye? Tam olarak şuraya bir tane ışınlanmak için puk attı.
Bu <laughs> Ahmet'e gitti. Güzel. O kimdir Ahmet'e gitti bilmiyorum ama güzel gitti. Hocam bir saniye. Bitirme. Bitirme, bitirme. Al lan oğlum. Al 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 al. Al. Al kuleye vuruyorum al. <laughs> Ya neyse neyse, çok güzel maçtı. Anlatmak istediğimi çok iyi bir şekilde anladınız ama yanınızda Selena oynayan bir kardeşinizin olması lazım. Bu Sun değil, başka bir kahraman da olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Bilginiz olsun. Kardeşlerimin eline sağlık. Musti'nin de, Emre'nin de. Dostlarım, hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay. Ya da durun. Ne diyecektim lan? Ha, 2 gün mü? Sanırsam 2 gün. Yok. 3 gün. Evet. 3 gün sonra yok lan. Ha, 4 gün. 4 gün sonra çok güzel bir çekiliş yapacağız. 500 liralık. Eğer ki katılmak isterseniz bu videonun altına katılmak istiyorum yazmanız gerekiyor. Ve bu videonun altına bıraktığım linkten Dijipin'e üye olmanız gerekiyor. Çünkü bu benim yaptığım bir şey değil. Dijipin'in, yani sponsorum olan Dijipin'in yaptığı bir etkinlik. Bu etkinliğe katılmak istiyorsanız Dijipin'e benim kanalım altından bulunan bağlantıya tıklayarak Dijipin'e üye olabilirsiniz. Ve o üye olduktan sonra Hunter yani avcı, Hunter x Hunter'ın bir etkinliği geldi. Hunter kodu altında %7'lik bir indirim elde edebiliyorsunuz. Bu çok gözükmeyebilir gözünüzde ama yüklü miktarda elmas alımlarınızda 1000 liralık şeyi 800 liraya, hatta 1000 liralık değil 930 liraya falan getirebiliyorsunuz. Bakın 1000 liralık dedim ha. Yani bu 10.000 liralık aldığınız şeyi düşünün. 9300 lira, 700 lira falan çok büyük bir meblağ cebinizde kalıyor. Bunu es geçmeyin. Dediğim gibi gerçekten pişman olmayacağınız bir site. Ne yaparsanız yapın, sayısızca ben site gördüm bana destek olmak isteyen veyahut da içeriklerimi artık nasıl söylüyorlar, İşbirliği kurmak isteyen çok reklam aldım. Ama en iyisi takdir edersiniz ki Dijipin çok hızlı, çok güvenilir, çok iyi bir satış sistemi var. Çok güzel bir sistemleri var. Ve inanın hani şu an takımda bulunan kardeşim Sweezy beni daha yeni ekledi 5 dakika önce. Hatta şu an gösterebilirim. Biz kimseyi kandırmıyoruz çok şükür. Kimseyi de kandıracağımız anlamına gelmiyor. Bakın takipçiler Bakın yeni. Daha bak. Yeni. Son takip edilen takipçilerden bakabilirsiniz. Nereden? Arkadaş eklemeden. O kardeşimiz bize eklemiş. Yani bu tür içerikler gerçekten güzel. Ama bunlarla beraber gelen etkinlikler çok daha güzel oluyor. Çok uzattım. Kusura bakmayın, mecburum. Size bunu söylemek zorundayım. Takdir edersiniz ki mecburuz bunu yapmaya. Bizim de anlaşmalı olduğumuz yerler var. Anlaştığım yerde hani boş bir yer değil. Sizleri seviyorum. Hoşunuza gittiyse ve bu tür içeriklerin veya başka tür aklınıza gelen böyle aklı hayali uçurtan içerikler geliyorsa aklınıza şu video altına yazabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok cici bakın. Mutlu olun. İyi günler.